Arkadaşlar merhabalar. Google Chrome'da birçok şifreyi kaydetme özelliği var. Siz bilgisayarınızı sıfırladığınızda ya da herhangi bir şekilde Google Chrome'u sıfırlamak zorunda kaldığınızda, tarama verileriniz mesela temizlendi, şifreleriniz temizlendi. E bu durumda arka planda kaydetmiş olduğunuz birçok şifreler var. Bu şifreleri tekrardan ya da bilgisayarınızı diyelim ki sıfırdan kurdunuz. Bu verilerinizi tekrardan arkadaşlar hızlı bir şekilde geri getirmek için, şifreleri tekrardan burada kayıtlı olarak geri getirmek için arkadaşlar yapacağınız çok basit bir işlem var. Bununla ilgili sizlere hemen kısaca nasıl yapıldığını bir göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız işlem, sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlar butonunu tıkladığımızda e, gelen ekranda şifreler diye bakın bir bölümümüz var. Şifreleri tıkladığımızda arkadaşlar bu noktada kayıtlı olan şifreler karşımıza gelmiş oluyor. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, bakın şuradaki üç nokta var. bir, iki, üç. Buna tıkladığımızda şifreleri dışa aktar özelliği etkin hale geliyor. Şifreleri dışa aktar dediğimde artık bunu C S V formatında kayıtlı olan tüm şifrelerimiz e, kayıt altına alınmış olacak. Şifreleri dışa aktar diyorum. Bununla ilgili arkadaşlar ben şifreler diye bir klasör oluşturdum ve bunun içerisine Chrome şifreleri C S V formatında bunu kaydet diyorum. Daha önce kaydettiğim için üzerine kaydedilsin mi diye soruyor. Evet diyorum. Ve şu anda bakın arkadaşlar buradaki e, Chrome'un içerisinde kayıtlı olan tüm şifreler artık kayıt altına alınmış oldu. Şimdi bunu güvenlik kontrolünden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Tarama verilerini temizleyeyim. E, buradaki indirme, tüm zamanları seçiyorum bakın. E, kayıtlı olan arkadaşlar tüm şifrelere silinecek. Ondan sonra da bakın e, o kısımdan tekrardan nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Verileri temizle diyorum. İşlem tamamlandı. Tekrardan arkadaşlar burada otomatik doldurma, e, şifreler kısmına geldiğimde bakın herhangi bir şekilde bir şifremizin olmadığını buradan görüyoruz. Evet arkadaşlar bakın şu anda herhangi bir şekilde bütün şifrelerim silindi. Artık bu aşamadan sonra yapacağınız işlem arkadaşlar çok basit. Sadece e, bir tane herhangi bir siteye kayıt olup ondan sonrasında da o e, şifrenizin kaydedilmesini buraya sağlayın. Siteye girdim, şifremizi koydum ve login dediğimde ve bize tekrardan bakın ne diyor. Burada bu kullanıcı adı şifreyi kaydetmek istiyor musunuz diye sorduğumda kaydet diyorum ve işlem tamamlandı. Şimdi geldik arkadaşlar bakın buraya. Hadise şu kayıtlı şifreler kısmında şuradaki üç noktayı görebilmemiz. Bunu gördükten sonra artık şifreleri içeri aktar kısmını da etkin hale getirmenin küçük bir yöntemi var. Onu hemen sizlerle paylaşmış olacağım. Bakın buraya tıkladığımda şu anda sadece şifreleri dışa aktar kısmı etkin bir şekilde çalışıyor. Bakın bunun üzerine gelip sağ tıklayıp incele dediğimde bununla alakalı e, arka planda çalışan kodlarımız gelmiş oluyor. Kontrol F tuşuna bastığımızda arkadaşlar arama kısmını buradan e, göstermiş oluyorsunuz. Arama kısmına arkadaşlar şunu yazıyoruz. Menü, e, import Password, yani bakın şurada çıkmış oldu. Şuradaki satır bizim için önemli olan. Burada arkadaşlar hidden yazan kısım, bakın hidden yani gizli tut şeklinde şifreleri içe aktar kısmını arkadaşlar bu saklamış oluyor buradaki komut. Şuradaki hidden'ı çift tıkladığımda backspace tuşuyla arkadaşlar siliyorum ya da D L T tuşuyla silebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Sonrasında buradaki ilgili alanı kapatıyorum. Ve arkadaşlar bakın şuraya tıkladığımda artık şifreleri içe aktar kısmında çalışır hale gelmiş olacak. Bakın tıkladım. İçe aktar bakın etkin hale geldi. Evet, bunu şifreler klasörüme kaydetmiştim arkadaşlar. Bakın Chrome şifreleri C S V formatında geldi. Aç dediğimde arkadaşlar bakın buradaki kayıtlı olan tüm veriler aynı şekilde e, bu Chrome sayfasına eklenmiş olacak. Aç dedim. Bakın arkadaşlar bütün şifrelerim, bütün şifrelerim karşıma gelmiş oldu. Bunu da arkadaşlar siz kendi bilgisayarlarınızda, isterseniz kendi laptopunuzdaki şifreleri aynı şekilde bu şekilde farklı bir bilgisayara transfer edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi eğer bir format işlemi yaptıktan sonra, bilgisayarınız silindikten sonra bu şekilde bu şifrelerin yedeğini alıp sonrasında farklı bir bilgisayarda format attığınız bilgisayara bu şekilde yükleme şansına sahipsiniz. Önemli olan sadece burada C S V formatındaki o dosyanın şifreleri dışarı aktar şeklinde aktarılması, sonrasında da az önce göstermiş olduğum gibi e, içe aktar kısmını etkin ederek arkadaşlar buradan da o ilgili şifreleri içe aktarma şansına sahipsiniz. Böylece hızlı bir şekilde işlemleri gerçekleştirmiş olacaksınız. Bunu da küçük bir ipucu olarak arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Umarım size de faydası olmuş olur.